Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli dostlar, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Aliyev fena kızdı. Ermenistan'ı teslim aldım, artık konuşmayın açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, Can Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Dağlık Karabağ'daki bütün krizlerin çözüldüğünü belirterek sorunlarımız artık yok. Bu konuya geri dönmenin kimseye faydası olmayacaktır açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan Devlet Televizyonu'na konuşan İlham Aliyev, Dağlık Karabağ'daki çatışmaların henüz çözüme kavuşmadığını, bunun, bunun üzerinden prim yapanlara bir cevap verdi. Değerli takipçilerimiz, Aliyev yaptığı konuşmasında tekrardan söylemek istiyorum. Savaştan sonra Dağlık Karabağ konusu tamamen çözüm bulmuştur. Bunu ben defalarca söyledim. Azerbaycan bu krizi tek başına hem savaş alanında hem de müzakere masasında çözdü. Muharebe alanındaki zafer, düşmanı beyaz bayrak kaldırmak, teslim anlaşmasını imzalamak zorunda bıraktı. on Kasım tarihinde imzalanmış anlaşmaya göre bu Azerbaycan'ın zaferidir. Azerbaycan Dağlık Karabağ adında bir bölgesel birim bulundurmuyor. Kriz çözüldü. Bu konuya dönmenin artık hiçbir faydası yoktur, diyerek konuştu. Aliyev ayrıca şunları kaydetti. Artık gözlerini açsınlar. Azerbaycan hem sahada hem de masada zaferini ilan etti. Bunun üzerinden prim yapanlara sesleniyorum. Artık haddinizi bilin ifadesini kullandı. Değerli dostlar, Allah Türkiye yar olsun.